Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar hesabım 203.000 altın oldu. 110 199.000 altın oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu elmasları nasıl kasıyorsunuz derse burada bir yer var arkadaşlar. Bu kulübe gelenlere arkadaşlar YTB olacak. Ancak arkadalar YTB. Okul arkadaşımın kulübe, bu kulübe gelenlere anlatacağım. Ya sağ alttadır ya sağ üsttedir. Bilmem. Onu anlatacağım nerede olduğunu, ben bunları nasıl kastığımı. Arkadaşlar. Videolarda falan anlatırım hatta belki. İyi ki bulmuşum orayı. Oyunu kurcaladım, kurcaladım her yerine. Buldum. Evet arkadaşlar, bir de bir paket açtım. O paketten arkadaşlar iki karakter birden tamamladım. Biri sarı pele, bir de gözü pek. İkisini aynı anda açtım arkadaşlar. Bu arada 17.446 taraftar oldum. Evet, bu elması 200 yapıp bir daha video çekeceğim arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Bay bay.